Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Ataberk, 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 Ataberk.
Hayır ya hangisi?
Bakayım.
Yok abi ben çok güldüm amına koyayım. Dur bakayım. Ha bu evet bu doğru.
Biraz yukarıda evet bir tane
Yo doğru doğru. Yo bu 32.
Sen ne arıyorsun la orada?
Bunu izlemiş. Bu şeyini izledik.
Bir tane daha var. Aa, bir tane daha var.
Ya içinden bazı videoları izlemiş olabiliriz. Ama bu video gerçekten güzel. O ne lan? Aa kedi. Aa abinin göt müt her şey açıldı. Ananı sikeyim.
Hassiktir.
Aa amına koyduğumun kedisine bak. Aha, ananı sikeyim. Ama usta. Bak.
Maske.
Bu ne? Şey terörü mü?
Maske baktım koptu. Hemen sonra sıkıntı yok diyorsun. Sen de maskeni yapıyorsun abi. Güzel.
Fırçalamadan çıkmayalım.
Şimdi ben bunlardayım işte mesela. Anladın mı? Az önce motorla alakalı tepki geldi ya bana. Ben buradayım. Aynen.
Mümkünse.
Ne yapıyor? Diş macunu sürdü değil mi?
Gel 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 gel. Hop. Adam adam.
Yapılabiliyor, olunabiliyor abi ama biz başaramadık, onu bulamadık. Ben arıyorum şu an.
Sen yarrağı yedin dayı. Abla senin ağzına sıçacak.
<chuckles>
Sen siki tuttun.
<laughs>
Evet.
Adam adam.
Bak Seferim 3 aylık birden abone olmuş. Şu an 5. ayında kutlu olsun. Vatan Aşk Reis seni çok seviyoruz. Sivas'tan selamlar. Güzel Sivas'a selamlar. Vur vur amına koyayım. Sivas'a selamlar.
Abi ama ben de Sivaslıyım ya.
Bir şey mi dedik amına koyayım? Sivas'a selam dedik.
Şey mi dedik ama?
Allah Allah ya.
Allah Allah. Nesin sen, Twitter tayfı falan mı?
Hayır.
Rahat bırak.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Yavur çocuğu diyor.
İşte benim oroz hikayem var ya de bu yüzden amına koyayım, anladınız mı? Aynen. Beni de böyle kovaladı amına koydum bunu orozu. Abi çok büyük sıkıntı. Tahmin ediyorsunuz değil mi? Ben de ediyorum. Geri geri.
<chuckles>
Devrilecek mi? Ananı Oha! Oha!
Abi bu. <chuckles>
Oğlum nasıl?
Al, al, al burada. Al.
Benim köpek de domates falan yiyor amına koyayım. Hiç ilginç gelmedi bu o yüzden. Dayı ben sadece köy evinde yaşayan arkadaşlara şunu sormak istiyorum. Kuzuları muzuları böyle alıp besliyorsunuz. Sonra bunları nasıl kesebiliyorsunuz ya? He?
Aynen ya. Harbiden onu nasıl oluyor?
Yani alıyorlar bebekken. Yani köyde yaşayan kardeşlerim varsa yazsınlar Allah aşkına. Dayı bebekken alıyorlar kuzuyu yanına, tamam mı? Büyütüyorlar 6-7 ay beraber uyuyorlar, seviyorlar bir. Dayı sonra kesip yiyorlar amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Hayat.
Bıçakla kesiyorsun. Vay amına, ben yapamazdım mesela.
Abi sütle beslediğim boncuk akşam kavurma.
Oğlum benim köpeğimin amına koyayım. Geçen tırnağı kırıldı. Dünyam sikildi ya. Tırnak tırnak. Ama deme ya olabilir. Tadı çok güzel oluyor abi. Ay, amına koyayım seni. Tamam son tadı.
Vay amına koyayım ya.
Ay içini sızlamıyor mu mesela ya? Moruk bebekken alıyorsun, beraber sarılıp uyuyorsun. Moruk ben o eti yiyemem <laughs> amına koyayım.
<laughs>
Anlatmaya gerek yok. Kürekte köfte. Oh.
Kürek. Bir şey söyleyeyim, çok lezzetli olur bence. Kürekte köfte abi. Abi evlenince senin köpek ne olacak? Nasıl yani?
Ne alaka ama?
Kendi evine çıkacak. Ne oluyor olabilir? Ben anlamadım ki.
<laughs>
<laughs>
Nasıl olacak amına koyayım yani?
<chuckles> Onu da evlendireceğiz.
Gelecek mi benle beraber yani?
<chuckles>
<laughs> Evlenince köpek bakılmıyor mu amına koyayım? Çocuk esirgeme kurumuna vereceğiz amına koyayım.
Biliyoruz lan. Ya güzeldir var ya,
Aa.
Boy verdi, boy verdi.
Aa, fareyi tekmeliyor dayı. Bilerek yapmadıysa orospu çocuğuyum. Bilerek yaptı.
Aha enişte geliyor.
Merhaba kardeş.
Doblo'ya ne oldu enişte?
Doblo'yu sattık, Linea'ya biniyor.
Aç bir konuşacağız.
Neyin var? İbrahim yoktu, İbrahim yok. Birazdan gel. İbrahim yoktu, İbrahim birazdan gelin. Ya inanmıyorsam yoktu. Hele buna. Ya yoktu, yok, yok.
Birini kesip yiyen bari bundan. Aha duydu, tamam lan yemeyeceğiz, git lan git.
Ya,
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ya kıyamam ya. Kurban olurum ya. Gülme amına koy. Ya oğlum bak sizi sikerim he. Bunda gülecek bir şey yok.
Ya siktir git bırak ya. Yarısını bana döktü kardeş.
<laughs> Ghost Rider.
Hadi! Lan dışarı çıkıyor.
Seni vuracağım topa.
Vur! Amına koyayım be! Çek lan amına kodumun köpeği! Ananı sikeyim! Amına koyayım senin amına kodumun köpeği be! Amına kodumun çocuğu!
Sen geldikten sonra düşüyorum.
Aynen, ben geliyorum orada işte dürüt dürüt falan yapıyorum. Sen de mesajlaşıyordun o ara.
Bak şimdi. Oynat bakalım.
Vent attı.
Nasıl ya? Vay amına koyayım. Çok güzel ya burası TR lan.
Ataberk, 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 Ataberk.